Videonun başında bir uyarı yapmak istiyorum. Bu video insanları askerlikten soğutmak, askere gitmemelerini sağlamak için falan çekilmedi. Bugün anlatacaklarım sadece Türkiye özelinde değil, zorunlu askerlik fikri üzerinedir. Her ne kadar muhtemelen Türkiye örnekleri verecek olsam da videonun Türkiye ile ve özellikle de insanları askerlikten soğutma gibi bir misyonla alakası yoktur. Buyurun başlayalım. Bedelli askerliğin yeni fiyatı dün güncellendi. seksen bin lira oldu arkadaşlar. Bundan önce galiba elli beş bin lira civarı bir şeydi. Çok da önemli değil. Anlık olarak ülkemizde zorunlu askerlik altı ay, bedelli askerlik bir ay. Zorunlu askerlik niye saçmalıktır? Niçin profesyonel orduya geçilmesi gerekir? Öncelikle şunu bilmek lazım. Askerlik eskisi gibi çoğunlukla kol kas gücüne dayanan bir meslek değil artık. Neden meslek diyorum? Çünkü bu dünyanın gelişmiş ülkelerinde zaten bir meslek. Artık işin içerisinde profesyonel olman gereken alanlar var. Bugün herhangi bir insan taramalı tüfek kullanabilir mi? Basit bir tabancayı kullanabilmek için bile bir şeyleri bilmek lazım. Keza teknoloji de gelişti ve savaşın içerisine dahil oldukça artık bunlara da hakim olmanız gerekiyor. Yani anlayacağınız bu artık profesyonel bir meslek. Ve senin bugün basit bir restoranda olduğu gibi askerde de kalifiye, yani işi bilen adama ihtiyacın var. Bugün zorunlu askerlik nasıl oluyor? altı ay boyunca seni devlet alıyor ve onun kurallarına göre yaşamak zorunda kalıyorsun. Genelde paspas çekiyorsun, iki şınav öğreniyorsun, patates soyuyorsun, işte ne bileyim etrafı temizliyorsun ve eğer üniversite okumadıysan devlet senin en verimli zamanlarını senden alıyor. Atıyorum yirmi yaşında gidersen yirmi yaşındaki bir genç dünyayı gezmek isteyebilir, yeni bir mesleğe atılmış olabilir, bir girişimde para kazanmak, böylelikle ülkesine de faydalı olmak istiyor olabilir. Fakat sen o adamı ensesinden tutup bir koğuşa bırakıyorsun, ardından altı ay sonra geri koyduğunda o adamın işleri hiçbir zaman eskisi gibi olmuyor. Keza tüm bunları bir kenara bırakırsak üniversite okusanız bile yine tam girişim yapacağınız hayatınızın parlak bir döneminde devlet sizi alıyor, aynı muameleyi uygulamaya devam ediyor. Diyelim ki güç bela kenarda köşede paranızı biriktirdiniz, girişim yapacaksınız, yeni bir işe atılacaksınız veya altınıza bir araba alacaksınız. Yok arkadaşlar, bunu da yapamıyorsunuz. Devlet sizden seksen bin liranızı alıyor ki hayatınızdaki beş ayı özgürce yaşayabilin diye. Bakın dünyanın gelişmiş ülkeleri bu saçmalığı görmüşler ve demişler ki ya böyle saçma sapan bir sistem olmaz. Bizim bunu değiştirmemiz gerekiyor. Hem profesyonel orduya geçmemiz gerekiyor ki askerlerimiz işini bilen, işinin ehli insanlardan oluşsun ve aynı zamanda onlara bir para da ödeyeceğin için profesyonel orduda onların da ekstra bir motivasyon kaynağı olacaktır. Hayatlarını buradan kazanacaklar. Bunun da yanı sıra işte hayatının en parlak döneminde bu insanları işinden, gücünden, en önemlisi hayatından etmemiş oluruz. Şimdi size birkaç tane ülke saymak istiyorum. Birleşik Krallık, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, Amerika Birleşik Devletleri. Sizce bu ülkeler hangi listelerde yan yana gelirler? Gelişmiş ülkeler olabilir, medeni ülkeler olabilir ve aynı zamanda profesyonel orduya sahip ülkeler de olabilir. Evet, şu anda kısmen Türkiye'de bir paralı askerlik var. Bunu meslek olarak yapan insanlar var. Benim savunduğum şey bunun tamamıyla gönüllülük esasına dayalı olması. Yani tabii ki belli bir maaşın olacak ancak devlet senin ensenden tutup seni o koğuşa bırakmayacak. Şimdi Yorumlarda şunu çok fazla göreceksiniz. Ya biz bir Orta Doğu ülkesiyiz. Her tarafımızda savaş kaynıyor. Bizim mutlaka elimizde bulundurmamız gereken güçlü, büyük bir ordu olmalı. Arkadaşlar, öncelikle profesyonel orduya geçtiğimiz zaman ben asla orduda bir eksiklik yaşanacağını düşünmüyorum. Bizim bu konudaki en büyük artımız muhtemelen budur. Çünkü zaten bizim halkımızda, insanımızda askerlik kültürü var. Yani gerçekten böyle yetişmiş bir milletiz. Ek olarak tamam etrafımız savaş kaynıyor ama siz arkadaşlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yaptığı operasyonlara işi bilen profesyonel askerlerle mi gitmeyi tercih edersiniz yoksa yirmilik erlerle mi? Cevap basit ve ikinci bir konu da şöyle. Şimdi velev ki bir ülke bize savaş açtı ve aynı Ukrayna'da olduğu gibi bütün insanların silah kullanması gerekti. İşte burada ben şunu savunuyorum. Bizi boşuna altı ay, bir ay falan alıp orada tutma. Böyle çok acil durumlar için herkesin maksimum bir hafta o da askere alırsın abi, silahın nasıl kullanılacağını, böyle çok acil savaş durumlarında neler yapılabileceğini anlattığın bir haftalık bir eğitim verirsin insanlara. Böylelikle acil bir durum meydana geldiğinde insanlar en azından silah kullanmayı biliyor olur. Yani onun dışında gençliğinin bağrında, tam üretken zamanlarında yirmilik çocukları, gençleri alıp kişisel gelişimini durdurmak, seksen bin lira gibi bir meblağı, bedelli için konuşuyorum, sırf hayatından beş ay daha kazanabilmesi için ondan almak mantıklı bir sistem midir? İşin bir de toplumsal eşitsizlik boyutu var. Yani sadece şehit ailelerinin evlerine bakarak bile toplumsal eşitsizliğin ne boyutta olduğunu görebilmek mümkün. Kırık, dökük, fakir köy evleri görürüz genelde. Çünkü o insanların seksen bin lira vermeye gücü yok. Mesela kimi ülkelerde kadınların da askere gitmesi zorunlu. Her ne kadar feministler bu konu hakkında çok konuşmasa da genelde buna da argümanlar işte bu zaten ataerkil sistemin çıkardığı bir şey. Ama ataerkil sistem çıkarsa bile senin buna tepki göstermen gerekir. Her neyse konumuzu çok dağıtmayacağım. Tepki göstermeleri gerekir çünkü burada bir cinsiyet eşitsizliği var gerçekten. Neden sadece erkek olduğum için askere gitmek zorundayım? Bunlar tabii işin çok uç boyutları. Ben sadece bugün bu konuyu birazcık sorgulayalım istedim. Yoksa vatanımı, milletimi çok seviyorum ve askere gidin arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Yarın görüşürüz.